Parti içerisinde ve parti dışında farklı görüşe sahip insanlar olabilir.
Büyük Birlik Partisi Kahramanmaraş İl Başkanlığı'na Bilal Odunkıran atandı. Konuya ilişkin basın mensuplarıyla bir araya gelen Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Remzi Çayır, Bilal Odunkıran'ı basına tanıttı. Toplantıda ilk olarak yeni başkan Bilal Odunkıran konuşma yaptı ve sürece ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
27.03.2017 tarihinde Büyük Birlik Partisi Kahramanmaraş İl Başkanlığı'na genel merkezden tarafından atanmış bulunmaktayım.
Genel Başkan Yardımcısı Remzi Çayır ise konuşmasında yeni başkanımız Bilal Odunkıran'dır. Bu süreçte huzur ortamı içerisinde çalışmalarımıza devam etmek istiyoruz ifadelerini kullandı.
Arkadaşlar şu anda biz genel merkeziz. Yani bir insan yetkiyi bir il başkanı kimden alır? Havadan mı alır? Validen mi alır? Belediye başkanından mı alır? Genel merkezden alır. Genel merkez burada. Biz kimi tayin etmişiz? Aha burada. Yani şu an alındı. Şu anda valiliğe ve buradaki ilçe seçim kuruluna Bilal Odunkıran yazılı olarak gönderildi.
Çayır, 16 Nisan'da yapılacak halk oylamasına ilişkin parti olarak aldıkları kararı ve neden evet oyu vereceklerini anlattı.
Evet diyen bir hareketiz şu andaki referandumdaki değişikliklere. Niye? Darbe anayasasına bu ülkenin bir daha yönetilmemesini biz savunduk. Sistem değişikliğini ve sisteme karşı sistem değişikliğini savunurken sistemin en büyük alternatif olduğunu söyleyen bir siyasi hareketiz. Başından beri. Yani Büyük Birliğin varlık sebebi neydi biliyor musunuz? Rahmetli Genel Başkan diyordu ki ilk çıktığımızda MÇP'den ayrılırken yollara çıkmıştık. Gitti her kapalı toplantılarda ve açık hava toplantılarında bu elbise bu millete dar geliyor. Bu elbise bu milletin üzerinden atılmalıdır. Yeni elbise bize lazım. Yeni elbiseden kasıt neydi biliyor musun? Milletin değerlerine uygun, insanın kutsallığını önceleyen, insanın hak ve hürriyetini ve kutsal bir varlık olduğunu önceleyen bir sistem. Elbise buydu.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Haşim Yanar da 16 Nisan'da yapılacak halk oylamasının önemine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Büyük Birlik Partisi'nin önceliği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu süreçte ve bu süreçten sonraki süreçlerde de her zaman önceliği milletin birliği, beraberliği, kardeşliği ve millet ülkemizin bölünmez bütünlüğüdür değerli arkadaşlar. Ülkemizin bölünmez bütünlüğüne kasteden, milletimizin birliğine, beraberliğine kasteden her türlü olumsuz gelişme karşısında bugünkü siyasi tavrı ne olursa olsun, referandumda evet demiş olsa bile bu olumsuz gelişmeler karşısındaki bu bilinen duruşunu mütemadiyen sürdürecek tek siyasi parti, tek siyasi hareket olması münasebetiyle de bu hareketin mevcudiyeti önemli ve kıymetlidir.
Yaşanan gelişmelerin ardından önceki dönem Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Hasan Kızıldağ, Büyük Birlik Partisi Dulkadiroğlu İlçe Teşkilat Başkanı Fatih Elmas, teşkilat üyeleriyle birlikte parti binasının kapısında basın açıklaması düzenledi.
Biz teşkilat olarak Hasan Kızıldağ Başkanımıza yapılan haksızlıkları ve de yerine atanan herhangi bir ismi kabul etmiyoruz.
Evrakları geciktirmemizde Doğrular, haklılar. Ancak bu geciktirme süresinde bizim haklarımız orada bitmiş değildir. Geciktirme süreci içerisinde bir cüzi bir para cezasına çarptırılmış olmamızdan dolayı gerekli cezamızı yatırmak kastıyla dernekler masamıza evraklarımızı eksiksiz bir şekilde teslim ettik. Dernekler masamız Yargıtay'a iletti. Yargıtay onun kararını verecektir. Burada az önce Sayın Başkanımızın da söylediği gibi biz 25 Aralık 2016 tarihinde kongre yapmışız. Orada seçilen üst kurul delegelerim 29 Ocak 2017 tarihinde genel merkezimizce düzenlenen tüzük ve program kurultayında oy kullanmıştır. Burada demek istediğimiz şudur: eğer biz hükümsüzsek o kurultayın da hükümsüz sayılması lazım. Çünkü gerek hukuk yollarıyla gerek seçim kuruluyla yapmış olduğumuz görüşmede de ortaya çıkan kanaat budur. Ben bugün bir mevki makam peşinde değilim. Ben yapılan haksızlığa karşı mücadele vermekteyim.